helikoptere bineceksin. İzdine gidip düğününü yapıp öyle geleceksin. Komutanım, işin aslı şudur ki... ...siz doğuma giderseniz ben de düğünüme giderim. Çok az kaldı. Güneşe kucak açıyordu gelincikler. Kanla sulandığından beri daha gür çıkar olmuşlardı. Yeşilin üzerindeki kırmızı kan lekeleriydi gelincik tarlası. Aynı yeşil formaların üzerindekiler gibi. Komutanım! Kötü durum onlar. Bunu bir bakıverin bakayım. Çünkü onlar için gelincikler. Ölümün habercisiydi. Ramazan! Yeter! Ramazan! Komutan! Bazıları gerekse iki olmak üzere. anlaşamadı Mezar işte aslanım, mezar. Gelmeyin, gelmeyin komutanım. Aman diyeyim, sizi de vururlar. Boş verin gari beni. O köyü de ne oldu yüzbaşı? Şu birkaç fotoğraf falan olsaydı iyi olurdu ya. Keşke dün gelmiş olsaydım Yıldız. Oluk oluk kan aktı Ufuk Bey. Küçücük çocukların kanı. Üzgünüm. Siz de kaçırdınız. Fotoğraf çekemediniz. Koskoca gazetede başka adam mı kalmadı? Ne işim var benim burada? Korkuyla cesaret kardeşmiş. Peki sen korkmuyor musun? Korkuya alışırsan cesur olursun. Düğünün varmış, gitmemişsin. Babam beni her gördüğünde başım netimliyor. Gitmem lazımdır ama kalmam da lazımdır. Bu topraklarda yaşamanın

köydekiler o çocuklar onlar asıl ulucu senüler